Uluslararası Af Örgütü bayram değil, seyran değil, çok ilginç bir rapor yayınladı. Bu raporda İsrail'e merkezli. Değerli izleyenler, hakikaten çok sıra dışı, çünkü İsrail aleyhine uluslararası bir rapor, yani Uluslararası Af Örgütü'nden bu denli Filistinlere apartheid, yani bilinçli ve şuurlu bir ayrımcılık, sistematik ayrımcılık uyguluyor dedi. İnsanlık suçu işliyor dedi İsrail için. Ve İsrail'e karşı kapsamlı bir silah ambargosu mutlaka uygulanmalı dedi. 9-10 numaralı imajlar yönetmenim.
Ama yani şimdi burada hemen bizim Mavi Marmara'yı hatırlamamız gerekiyor.
Hemen tabii ki.
Daha önceden bir karadan Free Gaza.
Hı hı.
Peki bu çağrıyı kim yapmıştı? George Galloway. George Galloway kimdi? Bir İngiliz milletvekiliydi.
İngiliz milletvekili.
Amnesty International nereye bağlı?
İngiltere.
İngiltere, İsrail bu konjonktürü değerlendirerek masaya yumruğunu vurup Kudüs'ü alıp Süleyman Mabedi'ni yeniden işgal etmek istiyor. İngiltere ise önce sen bu hevesten vazgeç şimdi. Önce mevcut Filistin yönetimiyle bir an önce anlaş. Arap ülkeleri senin varlık ve meşruiyetini kabul etsinler.
Hı hı. Hazır ortam da var.
Ondan sonraki süreci sen henüz kamil bir devlet değilsin. Eğer şimdi böyle bir emrivakiye kalkışırsan, dünya zaten hassas dengeler üzerinde duruyor. Bu çatışma senin yok oluşunla sonuçlanabilir. Ve Avrupa'nın, Amerika'nın bölgedeki çıkarları açısından, işbirliği yaptığımız hükümetler açısından telafisi mümkün olmayan zararlara sebep olabilir. Onun için önce, bak yarın Hamas'la karşı karşıya kalırsın. Mevcut Filistin yönetimiyle otur, Batılılar, Batılı ülkeler olarak biz de bölgedeki Arap devletlerini bu konuda ikna ederiz. İşte Birleşik Arap Emirlikleri falan.
Suudi Arabistan mesela zaten çantada keklikler var.
Sen çatışma yolunu bırak diyor İngiltere. Şimdi İsrail'deki Siyonist lobi Tanrı'yı kıyamete zorlama ki Amerika'daki evangeliklerin şeyi bu biliyorsunuz. Ya da Meşiyah'ın dönüşü için mabedin inşa edilmesi gerekiyor. Burada Siyonistlerin güç zehirlenmesi var, bir emrivaki. Ayrıca buradaki kapitalistlerin Ayrı bir teolojik öngörüleri ve talepleri var. Bir de uluslararası sistemin kronolojik ve hiyerarşik bir süreç içinde İsrail'in sınırlarının genişletilmesi, meşruiyetinin sağlanması ve bölge ülkeleriyle kendi aralarında bir ittifak oluşturmaları. Yani Mısır'ı da hem Doğu Akdeniz'in kontrol edilmesinde hem Suudi Arabistan'ı, Ürdün'ü, Lübnan'ı içine alan bir federasyona dönüştürme. Kendi aralarında bir birliğe bu şekilde hatta göç etmiş diasporadaki Filistinlilerin de tekrar topraklarına dönüşünün sağlanması. Bu nasıl olacak? Önce diyor taviz vererek sen kendi alanını belirle, bunu kabul ettir. Sonra Mısır'ın borçlarını kaldıralım, Sina'yı al. Gazze'yi Sina'ya doğru. Bakın <laughs> büyüyen İsrail'e bakın.
Evet.
Lübnan'ı yeniden tanımlayalım. Oradaki Hizbullah'ı çıkartalım. O bölgeyi de oradaki falanjistlere verelim. Onlar Siyonist Yahudiler biliyorsunuz. İki tane Hristiyan olup da Siyonist, radikal Siyonist olan bir tanesi Evangelikler, bir tanesi de Falanjistler. Sabra Şatila'yı Falanjistler yaptı.
Onların eliyle yaptılar. Evet.
Falanjistleri de Lübnan içerisinden alalım. O bölgeye Suriye'nin içindeki Hristiyanları falan da getirip yerleştirelim. Yani tamam, onları buraya alalım.
Yukarıda Bahailer var zaten. Onlar da bizden.
Suriye'deki Beka'yı Filistinlileri yerleştirmek üzere Suriye'den alalım. Yani Birleşmiş Milletler orayı, burası Filistin toprağı. İsrail'in işgali demiyor, Filistin'in. Ama o ne o? İsrail'e bağlı. İsrail'in ucuz iş gücünü temsil edecek. Oradan Ürdün'e sen biraz geri çekil. Zaten nüfusun üçte ikisi Filistinliler. Filistinlileri Filistin'e yerleştirelim. Ben ne yapayım? Seni de Hicaz bölgesine doğru genişletelim. Bakın bu çok büyük bir plan.
O zaten yüzyılın planında adı geçiyordu.
Yüzyılın planı.
Yani biliyorsunuz.
Şimdi bu senaryoyu ötekiler biz masaya yumruğu vururuz, hepsini dağıtırız. Mabedi inşa ettik mi zaten Meşiah gelecek ve sorunu çözeceğiz. Ve bunların hepsini de bunlar sopadan anlar. Fuller'in havuç mu sopa mı hikayesi var ya, ılımlı İslam meselesi, yine oraya kilitlendiler.
Evet.
Şimdi geldi mi oraya 8 partili koalisyon?
Aynen öyle.
Yönetemiyorlar.
Yönetemiyorlar.
İngiltere, İsrail üzerinde baskı oluşturarak bir emri vaki ile bir çuval inciri berbat etmeyin diyor.
Bir de bunların kendi içinde ciddi bir parçalanma ve bölünme var. Bir rapor okuyacağım şimdi üstadım.
Tabii. Evet.
Yani buna katkı olsun. Ekonomi ve Sanayi Bakanlığı'nın talebi üzerine akademik bir çalışma yapılıyor ve bir rapor hazırlanıyor. Bu raporda İsrail içerisinde yaşayan İsrailliler, Yahudiler üzerinde. Başlık şu: kimse beraber çalışmak istemiyor. Bu resmi bir raporun alıntıyla okuyorum. Yapılan bu çalışmaya göre Yahudilerin %33'ü Arap bir meslektaşıyla çalışmak istemiyor. Laik Yahudilerin %27'si Haredi Yahudileriyle çalışmak istemiyor. %9'luk bir kesim Falaşalarla çalışmak istemiyor.
Zenciler.
Etopya'dan gelen zencilerle.
Zenci.
Yahudilerin %32'si Arap bir müdürün yönetimi altında çalışmak istemediğini belirtiyor. %22'si yine Haredi Yahudi bir müdürün yönetimi altında çalışmak istemiyor. Toplumun %14'lük bir kesimi engelli durumu olan bir bireyin yönetimi altında çalışmak istemediğine yönelik ciddi bir rapor hazırlandı ve rapor şu cümleyle bitiyor. Durum üzücü ve toplumumuzun hayatı ayrımcılık ve ırkçılıkla dolu. Toplumun kendi içinde parçalanmışlığı, bölünmüşlüğü.
Daha bir sürü alt gruplar var.
Bakın ben yıllarca Kudüs Şerif'e gittim, Filistin topraklarına. Bir işte Kudüs'ün Yahudi bölgesinde bir otobüs durağında siz Yahudi toplumuna ait o falaşaları, o seküler kesimi, o Haredileri, Aşkenazları, Seferatları bu bağlamda aynı durakta yan yana göremezsiniz. Hepsi, üçü buradadır, ikisi aralarında ikişer metre vardır.
Abi bırak onları. Türkiye'den oraya göç eden Yahudiler bile kendilerini Osmanlı Yahudisi olarak asil olarak tanımlarlar.
Mesafeli dururlar. Bile, evet. Orada halen tanımlıyor. Evet.
Yani
Aidiyet duygusu yok.
birçok alt gruplara daha, yani bundan ibaret değil.
Kesinlikle bu ana şeyleri aldım ben.
Dini, etnik, ideolojik, liberaller de var.
Kesin, evet.
İnsan hakları savunucuları da var.
Ve
Ya ateistler de var. Yani lezbiyen, LGBT'liler de var.
neler var, evet.
Fahişe ve türevleri yani.
Özellikle Yafa'da. <laughs> İşte hani diyor ya Kur'an ayeti, sen onları birlik ve beraberlik içinde görürsün ama onların kalpleri paramparçadır.
Paramparça.
Yani sizin o vurgulamalarınız, hani gel sen otur FKÖ ile anlaş, mevcut varlığını bir garanti altına al, bir sınırlarını belirle İngiltere'nin o...
İşte bu başka bir politika. Yani orada Amnesty böyle bir şey, vay be bak işte ırkçı dedi ve İsrail'e baskı uyguluyor. Tamam da o başka bir politika.
Tabii yani.
Yani onu o gözle okuduğumuzda ha tek yorum da bu olmayacaktır. Siyaset yapıyorsanız muhalefetlerin yorumunu, muvafıkların yorumunu, itidallilerin, radikallerin yorumlarını hesaba katmak gerekiyor. Yani orada Amerikan hesabı. Bakın Sykes-Picot İngiliz ve Fransız ayağıdır. O bölgenin şekillenmesi bu iki anlaşma. Üçüncü aktif unsur Amerika'dır. Amerika, İngiltere ve Fransa. Dördüncü aktif unsur Ruslar oraya girmiştir. Ruslar hem Suriye üzerinden hem bu süreç içerisinde o bölgede var olmasının yanında Rus Yahudileri ayrı bir gruptur. Yani Balkan Yahudileri ve Rus Yahudileri mesela nasıl Türk Yahudileri nasıl ki Türk Yahudilerin de birkaç grup, bir de biz apayrı bir orada 13.
Ukrayna Yahudileri ayrıdır.
kabile diye Türkiye üzerinden biliyorsunuz Karaimler, Hazaralar, o kayıp 13.
Karaimler. Hı hı. Hazar Yahudi.
kabile dedikleri. Yani İsrail o avuç içi kadar yer. Aslında biz İsrail'i doğru da tanımıyoruz. Bakın orada 5 milyon insan var diyoruz. İşte Filistinler falan 6-7 milyon çıkartırsın. Ya bunların hepsinin cebinde en az 3 pasaport var.
Tabii ki. Aynen öyle.
En az, en az. Bakın.
İsrail.
Bunun bir tanesi Amerika'dır, bir tanesi İngiltere'dir, bir tanesi Avrupa'dır. Bazılarında yani Rusya'da var, bazılarında Türkiye'de var.
Hem kendi vatandaşlıkları var. Doğal olarak geldi. Mesela Ukrayna'dan geldi, Rusya'dan geldi, Polonya'dan geldi.
İsrail,
Aşkenazlar kendi pasaportlarını taşıyorlar.
tabii tabii, tabii.
Artı yetmiyormuş gibi Sefaratlar İspanya'nın kendilerine 500 yıl önce yaptığı zulüm üzerinden şimdi hem tazminat alıyorlar hem vatandaşlık hakkı aldılar.
Dahası var. Bakın bu kişiler İsrail'de o ülkedeki Yahudileri temsil ediyorlar. Evet. Aynı zamanda İsrail'i de başka ülkelerde temsil ediyorlar. Yani kendi geldikleri ülkede İsrail'i, gittikleri ülkede de geldikleri ülkeyi temsil ediyorlar. Her biri en az 3 pasaport, evlilik dolayısıyla bu giderek çeşitleniyor. 4-5'e çıkıyor ve bunların hepsi, bakın şu çok önemli. Amerika'daki Yahudiler demokrattır, cumhuriyetçidir, globalisttir, şudur, budur. Amerika'da ne kadar çeşit politik topluluk varsa <clears throat> Amerikan Yahudileri de İsrail'de o kadar çeşitlilik içindedir. İngiltere'de öyle artık. Yani kendi geldikleri yerdeki politik çeşitliliği ülkelerine taşıyorlar. Onun için içinde Filistinlilerin de olduğu, içinde Siyonistlerin de olduğu, Kapalıcıların da olduğu, hatta fanatik Yahudilerin de olduğu 8 parti koalisyonla ancak ayakta duruyor.
Evet, Netanyahu'dan sonra.
Bu 8 ayaklı değil, 8 payandalı. Hepsi de çürük.
Evet. Bir üflemeyle o hükümette gider.
Yani işte böyle ortada duruyor. Hatta bunlar payanda değil, 8 yerden çekildiği için direkt ayakta duruyor.
Hollanda'da böyle.
3 yerden çekerseniz, şunu 3 yerden çekin, bu ayakta durur.
Durur, evet.
Öyle duruyor zaten.
Öyle duruyor. Şimdi içerideki Siyonist lobi bir emri vaki ile Mescid-i Aksa'nın altı oyuldu. Bir sabotajda yıkılır. Mabet inşa etmeye gidiyoruz diye fanatikler sokağa çıkıyorlar. Çıkmak istiyorlar. İngiltere'de buna oturun oturduğunuz yerde sizin sorununuz olur. Bizim başımızı da belaya sokarsınız o bölgede. Siz bizi temsil etmeniz gerekiyordu. Siz yıkılırsanız o bölgedeki bizim planlarımız da yıkılır.
Ama o İngiltere'nin hani o yani o günkü gibi yani etkisi, gücü olup olmadığı da tartışılmıyor mu yani?
Ya giderek güç kaybediyor.
Şimdi Balfour Deklarasyonu'ndan yani bir Dışişleri Bakanı olarak yani bir İngiliz o günlerden bugünlere baktığımızda çok ciddi bir İngiltere'nin kaybı var. Yani dünya siyasetinde.
Her yerde kaybı var. Yani bütün dünyada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan sınırların içinde yoksulunda da zengininde de, çünkü 19. yüzyıl sonunda oluşan kavram ve kurumlarla, bu çizilen sınırlarla, bu rejimlerle, bu yönetici kadrolarla bu ülkeleri yönetmek mümkün değil.
Bugün taşımıyor artık. Mümkün değil artık. Evet.
Bakın bu Great Reset senaryosu başarısız olsa da dünya bir daha eski dünya olmayacak, olamayacak, olması da gerekmiyor. Zaten bugünkü dünyayı kuran bu eski dünya. Rusya'nın sahip olduğu toprak, Hindistan ve Çin'in sahip olduğu nüfus, Amerika'nın sahip olduğu ekonomik zenginlik, bu üç sacaya zaten dünyadaki bütün işleri bitiriyor. Böyle bir dünya sürdürülemez. Yani bir kişiye 40 pul, 40 kişiye bir pul. Kurt kuzulara şah olsa böyle bir taksim yapmazdı.
Taksim yap.
Bugünkü düzen bu anlamda insan haklarına dayalı bir hukuk devleti düzeni değil.